Çocuklar biz nereye geldik biliyor musunuz? Parka geldik ve arabalarımızın hepsini getirdik. Büyük arabalarımızı getirdik. Şimdi bunları şurada parka taşıyacağız ve orada oynayacağız.
Onun içinde de Hotwheels var.
Evet, bir sürü Hotwheels var onun içinde. Götür anneciğim, ben de getiriyorum. Arabalarımızın hepsini getirdik mi anneciğim?
Evet.
Bunun içine bakalım mı neler var? Aç bakalım. Of, olamaz, bu kadar çok Hot Wheels'ı nasıl şimdi oynayacağız? Ne kadar çok var. Hangisi o mavi olan? Burada kamyonlarımız da var. Çok güzel. Öyle çıkamazsın. Çıkamazsın öyle. Öyle tabii ki de çıkamazsın <laughs> anneciğim. O zaman ne yapalım biliyor musun? Hot Wheels'ları alalım. Kaydıraktan kaydıralım. Hadi. Getiriyorum. Sen oradan çık, ben getiriyorum. Buraya koyuyorum Hot Wheels'ları. Kaydırabilirsin şimdi. Geliyor Hot Wheels'lar. Geliyor. Geliyor. Aa, azı geldi. Hepsi gelmedi. Hepsi geldi. Şuraya bakın. Her yer Hotwheels oldu. İnanmıyorum. Yusuf ne yaptın? <laughs> Kutusunu da mı atacaksın? Kutusunu da mı kaydıracaksın? Aa, olamaz. Büyük arabalar nasıl kayacak acaba? Hadi onları da kaydıralım. Hadi. Bak burada bir sürü büyük arabamız var. Ben de yardım edeyim sana. Birlikte bunları oraya götürelim. Hepsini bir anda atalım. Şimdi büyük arabalar geliyor. Vay. Aa, <laughs> kaza oldu. Aa, Yusuf çok fazla kaza oldu ama. <laughs> Çok eğlenceliydi ama çok kaza oldu. Her yer araba. Her yer araba oldu. E sen bunları bırakıp orada ata mı biniyorsun? E bu arabalar ne olacak böyle? Bunları toplaman lazım. Kutusuna geri koyman lazım. Çünkü tekrar kaydıracağız.
Şunu da kaydırayım.
Onu da mı? Kamyonun kasası kalmış. Tek olarak kalmış. Onu da kaydıracak şimdi. Kaydır bakalım. Kaydır at. Hop. <laughs> O çok fazla zor olmadı değil mi? Çok fazla ses çıkarmadı. Şimdi burada tırmanma kulesi varmış. Yusuf oraya tırmanacak. İpe tutunarak anneciğim. Halata tutunacaksın. Ama gerek kalmadı. Sen çünkü tırmanabiliyorsun. Hiç halatsız tırmandın. Şuraya bak. <laughs> Süpersin. Kaydırağa buradan da çıkılıyormuş. Hem buradan hem merdivenden hem buradan. Şimdi Yusuf bütün arabalarını topluyor. Tekrar yerine koyuyor. Çünkü tekrar kaydıracağız az sonra. Hepsini anneciğim, hepsini koyman lazım kutusuna. Güzelce yerleştirmen lazım. Aferin. Şimdi tekrar geliyor arabalar. Aa! Hepsi geliyor. <laughs> Bakayım kaldı mı? Biraz daha kalmış, onları da. Onları da.
<laughs> Anneciğim. <laughs> Hepsi aşağıda. Bütün arabaların aşağıda.
Şimdi de böyle tarz
Şimdi de kutusu geliyor.
<laughs> Şimdi de ben geleyim.
Hepsi geldi. <laughs> Şimdi de sıra Yusuf'ta. Evet, sırayla. Herkes sırayla kaydı. Karşında kimse yok. Buna bindin ama tek başınasın. Ben sana yardım edeyim mi?
Ben de evet.
Oo, çok ağırsın Yusuf, seni kaldıramıyorum. Oo, hop, kaldırabildim. <laughs>
İneceğim.
Yine de. Evet, başka ne varmış? Salıncak varmış bir de.
Anne bak.
Anneciğim ne yapıyorsun o arabaları? Ne yapacaksın? Aa, döküldü.
Salıncakta sallayacağım.
Salıncakta mı sallayacaksın?
Evet.
Arabalar salıncakta sallanır mı?
Sallanır.
Gerçekten mi? Hadi deneyelim o zaman, olur mu bakalım. Kaydıraktan kaydıklarına göre salıncakta da sallanabilirler değil mi yani?
Evet.
Hangilerini koyacaksın? Kamyonları koyuyor Yusuf. Monster Trucks'ı koyuyor. Değil mi anneciğim?
Şimdi şunu
Hangisi? Yanına bir tane daha koyabilirsin onun. İki tanelik yer var. Şimdi buna da buna da koy. İkisini de salla. İki salıncakta dolsun. Evet. Bunu da doldurduk arabalarla. Bunu da doldurduk. Şimdi salla bakalım.
Ben maviye.
Mavi mi? <laughs> Sen Yusuf'un en çok sevdiği renk mavi çocuklar, biliyor musunuz? Ay çok eğleniyor arabalar. Salıncakta sallanmaktan çok mutlular bence. Bu kaldı, bunu da salla, yazık, onlar ağlayacak şimdi. Yusuf abi bizi niye sallamıyor diyecekler, ağlayacaklar. Heh, evet. Ay çok güzel, ikisi de sallanıyor. Bütün arabaları Yusuf eğlendiriyor. Parka getirmiş arabalarını eğlendirmeye.
Kaydıraktan kaysınlar.
Kaydıraktan mı kaydıracaksın bir daha? O zaman ben de bunları alayım sana getireyim. 4 tane kamyon oldu. Şimdi bir de ay alamadım. Ay alamıyorum. Kaydıraktan kaydıracağız. Yusuf çıkarttı oraya. Şimdi ben de bunları götüreyim. Gel bakalım. Şimdi de kamyonlar geliyor. Aa!
Şimdi ben ittiriyorum.
Şimdi de sıra Yusuf'ta. Aa, sen mi ittirdin onu da?
<laughs>
<laughs> Orada kalmış, Yusuf ittirdi onu da.
Bir de şuna bineyim.
<laughs> Bir de ona. Parkın bütün her şeyini kullanıyoruz. Nasıl bineceksin ona? Niye binemiyorsun? Az önce binmiştin ya. Heh, öyle biniliyormuş. Şimdi biraz da at süreceğiz. Sonra artık videomuzu bitirelim, olur mu?
Evet.
Çok eğlenceli bir park macerası geçirdik.
Baksana.
Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.
Bye bye.